Bilindiği üzere hala dünyada en fazla ölümlerin olma nedeni kalp damar hastalıkları.
Kalp Sağlığı Haftası dolayısıyla Manisa Şehir Hastanesi Kardiyoloji Hekimi Doçent Doktor İbrahim Halil Özdemir bir açıklama yaptı. İşte Doçent Doktor İbrahim Halil Özdemir'in konuya ilişkin açıklaması.
Nüfusumuz gittikçe yaşlanma eğiliminde. Bu nedenle bu risk faktörlerinin biraz daha farkına varırsak daha güzel olur. Bunlar nelerdir? Diyabet, hipertansiyon, özellikle nüfusumuzda artan tütün kullanımı. Öncelikle bu önlenebilir risk faktörlerinden tütün kullanımı son yıllarda giderek artıyor. Özellikle elektronik sigara kullanılması gibi. Bunları azaltırsak birçok kardiyovasküler risk faktörümüzden en başından azaltmaya başlıyoruz. Çünkü bu birçok risk faktörünü etkileyebiliyor. Sigara kullanımı, tütün kullanımı hipertansiyonu etkileyebiliyor, diyabeti etkileyebiliyor. Birçok sekonder hastalığa neden oluyor. Kalp krizleri, serebrovasküler hastalıklar, inme, felç, bunun dışında e, akut arter tıkanıkları, periferik arter hastalıkları birçok damar sistemini tıkayabiliyor. E, artık birçok bölgede birçok aile hekimimiz yardımcı oluyorlar. Birçok kan tahlilini zaten sağ olsun Sağlık Bakanlığımız sayesinde kontrol edebiliyoruz. Önlenebilir yılda bir kere en azından bir kolesterolümüze, bir kan şekerimize, üç aylık kan şekerlerimizin ölçümüyle birçok hastalığın erken tanısını sağlayabiliriz. Bu nedenle birazcık daha farkındalık olursa halkımız için daha iyi olur. Herkese teşekkür ederim.